Dünyanın en kısa vurgunu.
yüz kırk bet. Yürü bakayım yavrum benim. Şans kapalı mı devam ediyoruz? Nice, güzel. yüz kırktan da girdik. Kafamız rahatlasın. Nice be! Geldi oğlum be! Çok iyi be! Ay ay! Ne diyorsun abi? Ne diyorsun? Çok güzel. Hadi oğlum. Ver lan biraz daha ver para. Aynen. <laughs> Nice yavrum benim. Çok tatlı oldu. Devam. Abi iki yüz K ödedi ya. yüz elli K'ya yakın para ödedi. Lan bir daha aldın mı? Hadi oğlum bir daha bir daha bir daha bir daha. Evet. Dostlarım. Bu kim? yüz süper. Senin adın ne bro? Biz tanışmadık. Adın ne senin? Kuş sanatı. Kaçacağım bro. Yusuf. Tamam. Ee, Batman burada mısın bro? Tamam. Yusuf'a Yusuf'un ismini alalım. Tamam mı? İ B A N'ını alalım. Yusuf'un. Adam şansı kapat dedi. Biz de şansı kapattık, para aldık. Bu arkadaşa bin T L yazalım. Tamam mı? Şimdi birazdan tahmin ödülü açacağım arkadaşlar. Bunda da ödül bin T L. Yine. Bir, biraz daha çevireceğim yalnız. Bir on bin lirasını dene-, denemek istiyorum yani. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Slot bu. Sizler için ödül açıyorum arkadaşlar. dört bin beş yüz liralık düşük betten ki kazanalım diye. Hadi bakalım. Herkese bol şans dilerim. bin T L ödül. Gönderin gelsin bakalım tahminleri. Ödül bin T L arkadaşlar. Bol şans.
Geçtik. Çarpı ikiye geçtik arkadaşlar. Sesi kapalı unutmuşum, kusura bakmayın. Yine gitti. Tamam, kusura bakmayın arkadaşlar. Oyuna kaptırdık kendimizi ya. Kumar oynuyoruz burada. Daha ey. Oğlum. Evet çekti. Tamam, dörtte iki tane Hasan'a ihtiyacımız var. Hadi üç. Güzel. ikide bir tane daha Hasan gelmesi lazım. Hadi bir tane daha son. Arkadaşlar buradan olmadı ya.